Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kendi kanalımdan video izleyeceğiz. Bakalım hangisini izleyelim? Mesela Pilot Oyaz'ı izleyelim. Bakalım nasılmış ona bakacağız. Hadi bakalım. O şu an çekmiyor ya, internet çekmiyor. Hadi. Hadi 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 kardeşim. Hata oluşmuş. Şimdi bir daha tıklayalım. Bir daha bakalım. Bakalım olacak mı?
Merhaba arkadaşlar. Bugün seninle birlikte pilot oynuyoruz arkadaşlar. Şuradan bir tane seçelim.
Bakın arkadaşlar.
Ben şu ayarlayayım ya, ayarlayamadım. Arkadaşlar dur.
Heh.
Şimdi
Şu an izliyoruz arkadaşlar.
görebiliyorsunuz herhalde. Fon çıkaracak. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bende de iki uçak var şu an, yani şu an fakirim. Fakirim oyunda.
Abi bir o tarafa bir o tarafa kayıyor.
Bakalım.
Dur ya, ben hileli Brawl Stars kartlarına bakayım.
Oo, şey gelmiş abi, bir tane şey.
Abi bakalım. Heh.
Birlikte kartlarımıza bakacağız. Bakalım abi, kartlara bakalım. Bak Crow.
Evet arkadaşlar izliyoruz.
Var.
Abi Crow varmış.
Denizli Spike.
Denizli Spike.
Leon var.
Leon abi hileli.
Sonra Mortis var. Hileli arkadaşlar. Hileli Brawl Stars.
Bak diyorum.
Orospu, Shelly.
Bunlar normalde bazıları şey böyle hileli arkadaşlar.
Buradan gördüğünüz gibi iki tane aynı da yok. Öbür Crow'um da başka yerde.
Ah.
İşte. Burada da kedi emizi var.
Oğlum çok iyi.
Spike var. Normal. Bak sürücü Jesse. Sonra Pam, Poco, Jason Alpha.
O iyi. Oha Jason Apple abi bu şey.
Sonra kedi emizi.
Bir tane katil olan var ya.
Bakın arkadaşlar koya baktım.
Aa bak.
Gözlüğüne bakın.
Abi göz bu çok komik ya.
Sonra bakın arkasında Leon'un mega kutu var. Şu an bu oyundan çalınmış.
Aynen kanki. Mega kutu var.
Kıyafet Tara'ya bakın arkadaşlar. Tara'ya. Gizemli olan. Yine Merkaba.
Abi.
Bak bu yok oyunda. Kaplan Nita.
Hile. Bu da yok.
Bakın Boss Barley çıktı. Abi.
Abi! Boss Barley gördünüz mü arkadaşlar? Boss Barley çıktı Mr.
Mr. P.
P.
Mr. P normal. Sonra bu Jesse var. Bu da vardı. Sonra bu var.
Cin.
Gene.
Cin.
Sonra bu var. Bu var. Bu da daha var arkadaşlar ama onu bir dahaki bölümde.
Evet arkadaşlar bir dahaki bölümde çekecek onu da.